Ne?
Adam arkandan geliyor.
Hani? Hani? Ananı sikeyim.
<laughs>
Altıma sıçtı.
Pardon.
Çok iyiydi.
Özür dilerim herkesten.
Kanka o adam nerede? Bana nasıl attı o alev topunu? Sen attın değil mi lan, doğru söyle.
Arka Ar <laughs> arkandaydı oğlum.
Arkamda kimse yoktu.
Vardı. Oğlum yatağı kim kırdı sanıyorsun? Mal mısın?
Kim kırdı? Blok getir de devam ettir şöyle.
<laughs>
Tepkim çok iyiydi ama. Kim kırdı?
Kanka Allah'tan videoda biliyor musun?
He?
<laughs> Videoyu aldı.
Ne?
<laughs> Yemin ederim.
Oğlum tepki çok iyiydi. Kim kırdı?
O sırada benim bağırış.
Huysuz görüyor musun? Telo'dan götümüzü sikecek galiba.
Hayır, hayır. Huysuz duydu mu bir şey? Çok ananı.
Gürkan Karabin siktir. Onu biliyor musun?
Yok.
Huysuz duydun mu bir şey cart etti.
Bağır etti.
Biraz güzel söylüyorum bak. Erhan abim acayip iyi, iyi söylüyor bunu. Huysuz duydun mu bir şey cart etti. Kanka bu win'i bence vermemiz lazım yani. İkisi de elmas setli. Huysuz duydun mu bir şey cart.
Bir de yatakları var.
Huysuz duydun mu bir şey cart.
Arkadan geliyor mu?
Evet.
Arkadan geliyor mu dedim, gelmiyormuş.
Baktın mı kanka cidden?
Evet.
<laughs>
Senin yüzünden üç tane kalbim gitti orada.
Şu an ikisi de geliyor ama.
Nerede?
Arkamda.
Oh shit.
Biri yanından geliyor, biri buradan kaçtı da aynı. Huysuz duydun mu? Bir şey cart etti. Elinde ne var senin?
Ya dur bir.
Huysuz duydun mu? Bir şey cart etti. Adam öyle boş boş kahramanlığı geldi.
Eh.
Huysuz duydun mu? Bir şey cart etti.
Oğlum dur bir aman.
Yapsana be.
Neyi?
Huysuz duydun mu? Bir şey cart.
Eh. Yapsana bir den diyen ağzını sikeyim ben.
Yok.
Arkamda mı?
Cevap vermeyeceğim. Telefonu biraz.
Hadi. Bu benim yerimi. Ama.
Ne? Duydun mu bir şey George?
Ananı. <laughs> Dur kanka, çıkayım iki dakika, videoya bakacağım. <laughs>
Tamam tamam. Ne? Kim kırdı?